Beyler Tutuki'ye çok büyük gol.
Ah,
Aa! Kaan hadi Kaan! Kaan ne yapıyorsun? Kaan, Kaan kanka.
Penaltı.
Çık santrafordan.
Kaan.
Beyler ben geçiyorum. Af da dilemiyorum beyler. Ben santrafora geçiyorum.
Oğlum.
<laughs> Sağa vurdu. Beyler, beyler ben santrafor geçiyorum. Kusura bakmayın.
Susun.
Kanka.
Penaltı odaklanın. Herkes sussun, penaltıya odaklansın. Hadi abi. Hadi El Nino. Vur oğlum.
Kim bu?
Emre.
Ben atayım beyler, Emre kim?
Helal be.
Hadi atın.
Abi geldi.
<laughs> Dışarıya gider.
Gol.
<laughs>
Gol.
Ay!
Gol hadi.
Hadi.
Hadi oğlum.
Orta.
Helal lan.
Kale! <laughs>
Abi kaçırdı.
Efe Allah belanı versin.
Ya senin maymun aklına sıçayım ya.
Hadi.
Aa! Helal lan.
Yürü! Kale! Such a beast, such a beast. Bunu kaçırırsa var ya takımdan kovulacak adam.
O da aynı şey yapmış.
Pelkas.
Gol!
Pelkas.
<coughs> Güneş tut, güneş tut, bizi galibiyeti
Pelkas.
Kız geldi.
getir. Hadi, hadi, hadi.
Ah!
Atarsak bitiyor.
Beyler son penaltı kimde?
Atın bitsin.
Killer Kerem.
Atın bitsin.
Killer Kerem atarsak bitiyor.
Yine, yine bak, ilk kanka debutunda.
Atın bitsin. Atın bitsin. Atın bitsin.
Debut.
Atın bitsin.
<laughs> Debut.
Gol. Gol.
Debut.
Gol!
Gol. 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 Gol.
Bizim kulübümüz kupa kazanıldı.